Merhabalar. Bu videoda Show TV'ye çocuk fotoğrafı nasıl gönderilir bundan bahsedeceğiz. Bunun için öncelikle haberustan.com Show TV çocuk fotoğrafı gönderme sayfasına geliyoruz. Ardından sayfamızın devamında yer alan Show TV Türkiye'nin Çocukları formuna tıklıyoruz. Evet, karşımıza Show TV.com.tr Türkiye'nin Çocukları sayfası geldi. Burada yapacağımız işlemleri tek tek gösterelim. Öncelikle Show TV'ye göndereceğimiz bebeğin veya çocuğun adını yazıyoruz. Ben kendi bilgisayarıma yüklediğim çocuğun adını ve soyadını yazacağım. Arda Şanslı. Yaşadığı şehir. Ben bunu Kocaeli olarak yazıyorum. Siz de artık hangi şehirde oturuyorsanız ona göre yazarsınız. İlçesini İzmit olarak yazıyorum. Ve Show TV'ye göndereceğim çocuk resminin bilgisayarımızda bulunduğu, yüklendiği kısmı seçiyoruz. Bilgisayara yüklediğimiz kısmı seçiyoruz. Dosya seç kısmından. Evet. Buradan göndereceğimiz bebek fotoğrafını seçiyoruz. Ve gönder seçeneğine tıklıyoruz. Ardından bir bilgilendirme yazısı çıkıyor karşımıza. Burada resimlerimizin gönderilmesi bağlantınızın hızına göre birkaç dakika alabilir. Lütfen onay sayfası gelinceye kadar bekleyiniz deniyor. Biz bu seçeneği tamamlıyoruz. Ardından kayıt işleminiz gerçekleştirildi. Teşekkür ederiz yazısı belirdi. Bu adımları uyguladıktan sonra fotoğrafımız ne zaman yayınlanacak sorusu aklımıza geliyor tabii ki. Bunu görebilmek için, yani bu ekranda çocuğun fotoğrafını görebilmek için site yöneticisinin iznini beklememiz gerekiyor. Yani gönderdiğimiz fotoğrafın site yöneticisi tarafından onaylanmasını beklemeliyiz. Site yöneticisi fotoğrafı onayladıktan sonra tüm iller seçeneğinden hangi ildeyseniz onu seçiyorsunuz ve fotoğrafınızı görme imkanına sahip olabiliyorsunuz.